Almış, aşka yürüyor. Sevdam, sevdam coşkusunu senle sürüyor. Gözüm, gözüm yüzündeki güzel beninde. Sana aşık, sevgi dolu yüreğim. Kalbimde kimse yok, sensin gereğim. Varlığınla, varlığınla bütün olmak ereğim. Bugününde varım, hem de dününde. Sen kamber ol, ben de arzun olayım. Tahir'i Zühre'ye doğru salayım. Yusuf'ta, Yusuf'ta Züleyha gibi kalayım. Bu büyük aşkların duygusu bende. Mecnun Leyla'sına artık kavuşsun. Kerem Aslı'sıyla şuradan savuşsun. Ferhat, Ferhat Şirin'iyle burada buluşsun. İkimizin aşkı yedi eminde. Tüm engeller çekip gitsin aradan. Seni sevdiğimi görsün yaradan. Bu aşk büyük, bu aşk büyük, yaşanılmaz sıradan. Güzellikler var benim senin geninde. Sevda bahçemizin açmış lalesi, bizi çevrelemiş aşkın halesi. Yaşarız, yaşarız birlikte aşkın alası, bütün çevremizin gözü önünde. Karşılıklı sevdik, karşılıklı sevdik, tüm alem bilir. Hülyalı bu aşkın yoluna ölür. Boynuna sarılıp, boynuna sarılıp öpesim gelir. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde.